Sedat Peker, son günlerin en çok konuşulan ismi. Kimi onu Susurluk'la, kimi Öztürkler Gecesi'yle, kimi Kelebek ve Ergenekon dosyalarıyla tanıdı. Hakkındaki şiddet iddialarına rağmen adına şarkılar yazıldı, bakanlarla, generallerle, futbolcularla fotoğraf verdi. Sedat Peker'in yeğeniyim, iki binlerin yaygın kullanılan kalıplarındandı. iki bin on dörtte cezaevinden çıktıktan sonra AK Parti ile yakınlaştı. Bir düğünde Erdoğan'la fotoğraf verdi. Son olarak yurt dışına çıktı. Şimdi paylaştığı videoları milyonlar izliyor. Peki kim bu Sedat Peker? Gençliği, yükselişi ve son dönemde yaşanan gelişmeleri derledik. Hiçbir yerde bulamayacağınız detaylarla Sedat Peker portresi. Sedat Peker'in şu anda resmi ismi Reis Sedat Peker. Daha önce mahkeme kararıyla iki kez isminin başına Reis ismini de ekletmek istemiş ama mahkeme tarafından kabul edilmemiş. En son iki bin on altı yılında üçüncü denemesinde mahkeme bu isim alma başvurusunu kabul ederek Reis ismini almasının yolunu açmış. Sedat Peker, yirmi altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Sakarya'da doğdu. Rizeli bir aileden gelen, Sakarya doğumlu olup uzun süre Almanya'da yaşadı. Peker çocukluğundan beri suça ve şiddete meyilliydi. İlk sabıkası kayıtlara geçtiğinde daha on üç yaşındaydı. Çocukluk arkadaşlarından birinin anlatımına göre on iki yaşındayken elinde döner bıçağı ile altmış yaşındaki adamı dakikalarca mahallede kovalamıştı. Çocukluğunda ayakkabı boyacılığı yapmış. Boks ve aikido ile uğraşmış. Öğrenim hayatı boyunca dersleri hiç iyi olmamış. Sporla haşır neşir olmasına rağmen okulda beden eğitimi dersinin notu bile iyi değilmiş. Okul hayatında sık sık öğretmenleriyle sorun yaşadığını öğreniyoruz. Gençliğinde Fenerbahçe tribünlerinde amigoluk yapması ilginç bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Gençliğinden beri yatmadan önce reggae dinlermiş. Ayrıca rap müziği çok severmiş. Tom Hanks ve Robert De Niro hayranıymış. Kitapları oldukça meraklıymış. Son günlerdeki videolarında da gördük ki kitaplara oldukça fazla önem veriyor. Kitap okuyacak hali olmadığı zamanlarda bile mutlaka birisine kitap okutup kendisi dinlermiş. Askerlik çağına geldiğinde vücudundaki yaralar ve sabıka kayıtları nedeniyle askere alınmamış. Defalarca askere gitmek için dilekçe vermesine rağmen istekleri geri çevrilmiş. Bu yıllarda ilk evliliğini yapan Sedat Peker, ilk eşinden iki bin bir yılında boşanmış. Birinci evliliğine dair hiçbir detay yok. Sadece ilk kayınpederinin Ankara'da yaşadığını, Hacı Ali ismiyle bilindiğini öğrendik.
İlk evliliği zamanlarında, yani doksanlı yılların sonunda Sedat Peker'in aranması olmasına rağmen kayınpederi Hacı Ali'yi ziyaret ettiği bir zaman başından şöyle bir olay geçiyor. Sedat Peker'in kayınpederi ziyareti esnasında tamamen rütbelilerden oluşan bir jandarma grubu Peker'in kayınpederinin evine baskın düzenliyor. Sedat Peker'le beraber oradaki tüm adamları gözaltına alınıyor. Bilinmeyen bir yere götürülüyor. Gittiği yerdeki görevlilerin hepsinin yüksek rütbeli olduğunu öğrendik. Yüksek rütbeli bir kişi Sedat Peker'in de duyacağı şekilde bu adamın kayınpederini niye gözaltına almadınız diye sorduğunda Peker devreye girip sağa sola küfürler yağdırıyor. Oradaki tüm yüksek rütbelileri tehdit ediyor. Bu yaşanan olayın perde arkasında neler oldu bilemeyiz ama çok geçmeden birkaç saat içinde Peker de dahil tüm adamlarının hepsi serbest kalıyor. Aranma kararının hala devam ettiğini unutmayalım. Peker'le alakalı bir diğer ilginç bilgi de iki bin iki yılında gerçekleşiyor. Bu tarih Sedat Peker'in babasını kaybettiği tarih. Peker cenazeye gelen herkesten geçen senelerde gerçekleşen depremdeki mağdurlara dağıtılmak üzere bağış talep ediyor. Bu arada yine Sedat Peker'in aranmasının olduğunu, görüldüğü yerde tutuklanma emrinin olduğunu hatırlatalım. Cenazeye katılan tüm misafirlerden bu bağış talep edilerek çıkışta adamlarına ödenmesi isteniyor. Miktar eski parayla on milyar lira. Tabii bu arada bu misafirler de dönemin en ünlü iş dünyasından, sanat camiasından, siyaset camiasından isimler. Şimdi dönelim yine Sedat Peker'in hayatına. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında silahla yaralama suçundan bir yıl cezaevinde kaldı. bin dokuz yüz doksan yılında Bülent Kılıç'la kurduğu bir oto firmasının servisinin dolandırılmasından ve ortağından ayrıldıktan sonra yasa dışı örgüt kurarak birçok suça karışmıştır. bin dokuz yüz doksan yedide Rize'de kaçakçı Abdullah Topçu'yu öldürmek suçundan savcı karşısına çıkıp serbest kalmıştır. Peker'in iki adamı ise aynı davadan müebbet hapse mahkum olmuştur. Tehditle tahsilat yapmak, zorla alıkoymak, adam öldürmeye azmettirmek, benzeri suçlardan yedi ay boyunca aranan Peker, teslim olacağını bildirerek on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Romanya'dan Türkiye'ye getirildi. Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde Peker ve adamları hakkında yedi buçuk yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. on iki sanıkla birlikte çete oluşturmak suçundan yargılandığı davada yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda tahliye edildi. sekiz ay yirmi dokuz gün cezaevinde bulundu. Peker'in kokoreçi çok sevdiği, bulunduğu koğuşa kokoreç arabası getirttiği, bize nasıl bir hapishane ortamında cezasını çektiği konusunda ipucu veriyor.
yirmi iki Mayıs iki bin iki tarihinde İstanbul Hilton Otel'de Sedat Peker tarafından düzenlenen tanıtım gecesine Susurluk davasından hükümlü Korkut Eken, emekli General Muhittin Fisunoğlu, Veli Küçük ve bazı başka generaller, milletvekilleri, eski bakanlar, bürokratlar, yeraltı dünyasının liderleriyle İbrahim Tatlıses'ten Seda Sayan'a, eski Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy'a kadar birçok ünlü isim katıldı. Susurlukçu İbrahim Şahin, polis müdürleri Mehmet Han Tokuş, Lütfü Erarslan, Enver Ahmetoğlu, Bedri Bayrak, Sedat Demir'le yakın ilişkileri basına yansıdı. Birçok milletvekili ve bakanın da yakın ilişki kurduğu Peker'in, Ergenekon'un tutuklu sanıklarından JITEM'in kurucusu Albay Arif Doğan'la da samimi ilişkileri vardı. Veli Küçük'le çok farklı bir ilişkileri var. Buna ayrı bir videoda değineceğiz. Bu tarihlerde çok sevdiği bir dostu Adapazarı'nda uyuşturucudan vefat eder. Sedat Peker'in uyuşturucu satıcılarına olan nefreti bu olaydan sonra başlar. Oyuncu Nuri Alço'yu uyuşturucu sattığı gerekçesiyle et ezmede kullanılan aletle saatlerce döver. Hapse girene kadar o bölgeye esrar hariç hiçbir uyuşturucunun girmesine müsaade etmez. Tecavüze karşı da çok hassas. Barda filminin esinlenildiği tecavüz olayının mağdurlarına da yardım etmeyi teklif etmiştir. Onlara da isterlerse o adamları öldürebileceğini söylemiş. Onlar istemediği için o adamların içeride tecavüze uğramasını sağladığı iddia edilmiştir. Kendisinin de bir dönem tecavüzle suçlandığı iddiasını da suçlamaların altına tecavüz de yazmışlar. Brad Pitt kadar yakışıklı değilim ama tecavüzcü olacak kadar da çirkin, kötü adam değilim diyerek kendi tarzında cevap vermiştir. iki bin dört yılında Kadir Çelik'in Objektif programına verdiği röportajda her ortamda sürekli gülümsemesinin nedenini şu şekilde açıklıyor. Annem beni televizyonlarda gördüğünde, izlediğinde üzülmesine dayanamıyorum. Bu nedenle ne çekersem çekeyim sürekli güldüğümü görmeli ve iyi olduğumu düşünmeli. O yüzden sürekli gülmeye gayret ediyorum diye cevaplar. Yine aynı röportajda sorulan ruh sağlığınız nasıl sorusuna psikolojim her zaman bozuktu cevabını verir. on iki Mart iki bin beş tarihinde İstanbul Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şube Müdürlüğü tarafından yapılan Kelebek Operasyonu'yla tutuklanmış, İstanbul dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava otuz bir Ocak iki bin yedi tarihinde karara bağlanarak on dört yıl beş ay on gün hapis cezasına çarptırılmıştır.
Ergenekon davasında silahlı terör örgütü kurma suçuyla yargılandı. Ergenekon davasında Sedat Peker'e on yıl hapis cezası verildi. Silivri cezaevinde tutuklu bulunduğu için vefat eden annesinin cenazesine gidememiştir. Yasal hakkı olduğu halde gerekli izni alamadığı için cenazeye katılamayan Peker, çözümü cenazeyi televizyonda canlı yayınlatmakta bulmuş. Bunun için Karadeniz T V ile anlaşan Sedat Peker, bir saat süren canlı yayını koğuşunda izlemiş ve bu yayın için Karadeniz T V'ye elli bin dolar ödemiştir. Ergenekon'dan yargılanırken duruşma salonunda eğer Tuncay Özkan bu örgütteyse ben bu örgütte yer alamam demiştir. iki bin sekizde Özge Yılmaz'la evlenmiştir. Bu evlilikten Serdar Han Peker, Boğaç Han Talha Peker, Celal Han Peker, Filiz Lina Peker isimli çocukları oldu. Ağustos iki bin on üçte İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından karara bağlanan Ergenekon davasında Sedat Peker'e on yıl hapis cezası verildi.
Ben mahkemedeki hakime de savcıya da şunu söyledim. Ben buradan çıktıktan sonra her an suç işlemeye eğilimli bir insanım. Ama şu an suç işleyerek gelmedim dedim.
on Mart iki bin on dört tarihinde özel yetkili mahkemelerin kararlarına ilişkin yasa değişikliği ve tutukluluk süresi beş yılı aştığı için mevzuat gereği tahliye edildi. Tahliye olduktan sonra bambaşka bir imaj çizmeye başladı. Bir eline bozkurt, bir eline Rabia işareti yapıp AK Parti hükümetini açıktan desteklemeye başladı. Birçok ilde miting yaptı. Yanında devamlı İsmail Ağa cemaatinden insanlar bulundurdu. Milliyetçi söylemi, ümmetçiliğe kaydığı bir dönemdi. Yine aynı dönemde Peker, mitinglerinde çok sert dil kullandı. Barış akademisyenleri için oluk oluk kanlarını akıtacağız derken, FETÖ iddiasıyla yargılananlar için cezaevlerini basıp asacağız ifadelerini kullandı. Bu ifadeler yargıya taşınsa da yargı tarafından ifade özgürlüğü olarak değerlendirilip beraat etti. Cezaevinden çıktıktan bir süre sonra Kasım iki bin on beşte de Kültür ve Turizm Bakanlığı sponsorluğunda düzenlenen Dünya Karapapak Türkleri birinci Kurultayı ve Kültür Etkinliği'nde Türklük Hakanı unvanı verildi. Geçen yıl adı bu kez yurt dışına kaçtığı iddialarıyla gündeme gelen Peker, Şubat iki bin yirmide bir suç işlemediğini ve yurt dışına kaçmadığını, üniversite okumak için birkaç aydır Balkan coğrafyasında olduğunu duyurdu. Bir süre sonra yine organize suç örgütü kurmak suçlamasıyla cezaevinde olan Alaattin Çakıcı'nın af kapsamında tahliye edilmesi üzerine Çakıcı'yı hedef alan bir video yayınladı.
Karşılıklı tehdit içerikli açıklamaların ardından iki isim bir telefon konuşması yaptı. Peker, konuşmanın ardından artık birbirlerine düşman olmayacaklarına dair bir söz verdiklerini açıkladı. Gazeteci Saygı Öztürk, cezaevinde oldukları dönemde Çakıcı'ya yakın bazı isimlerin öldürüldüğünü, bundan da Sedat Peker'i sorumlu tuttuğunu, bu sebeple aralarının açıldığını, daha sonra bir kişinin araya girmesiyle barıştıklarını yazmıştı. Aynı dönemde paylaştığı bir videoda da Hazine ve Maliye Bakanı olan Berat Albayrak için beni yok etmek istiyor dedi ve yurt dışına çıkma sebebinin bu olduğunu açıkladı. Ben bu durumla ilgili yapacağım şeyin yurt dışına çıkmak olduğuna karar verdim. Karadağ'a geldik, bir arkadaşım aradı. Berat Bey talimat vermiş, onu gözaltına alın demişler. Kesinlikle Berat Bey beni yok etmek istiyor. Tarihler Mayıs iki bin yirmi bir tarihini gösterdiğinde Sedat Peker Dubai'de karşımıza çıktı. Bu kez karşımıza çok farklı bir Sedat Peker vardı. Her kesimi kucaklamaya çalışan, hümanist bir Peker'di bu. Küçük kızına ve eşine saldırılmış, dünyayı karşısına almış bir baba rolündeydi. iki bin iki yılındaki bir röportajında "Ben kötü bir adamım, evet, ancak kötü adamlar iyi şeyleri sevemez diye bir kanun yok" demişti. Şimdi aynı tarzda bir Peker vardı. Ülkedeki kirli ilişkileri ve suç ağlarını deşifre eden bir kişi rolünde. İşte son zamanlarda en çok konuşulan Sedat Peker'in portresi böyle. Rol mü yapıyor?